Burdur muhallebisi 4 kişilik. Pişirme süresi orta ateşte 20 dakika. Malzemeler: 4 su bardağı süt, 2 yemek kaşığı pirinç unu, 1,5 yemek kaşığı nişasta, 1 tatlı kaşığı damla sakızı. Sosu için 1 adet rendelenmiş portakal kabuğu, 1 su bardağı toz şeker, yarım su bardağı su, yarım su bardağı portakal suyu. Servis önerisi: File fıstık ve toz tarçın ile süsleyerek servis edebilirsiniz. Hazırlanışı: Derin bir tencereye 4 su bardağı sütü aktarın ve orta ateşte ılınmaya bırakın. Ayrı bir kapta 2 yemek kaşığı pirinç ununu ve 1,5 yemek kaşığı nişastayı karıştırın ve azar azar süte ilave edin. Sürekli karıştırarak kaynatın. 1 tatlı kaşığı damla sakızını bıçakla ince ince doğrayıp kaynamak üzere olan sütlü karışıma ekleyin ve sürekli karıştırarak 5 dakika pişirin. Sosu hazırlamak için derin bir kaba 1 su bardağı toz şekeri, 1 adet rendelenmiş portakal kabuğunu, yarım su bardağı suyu ve yarım su bardağı portakal suyunu ekleyerek karıştırın ve ocakta hafif koyulaşana kadar 8-10 dakika kaynatın. Servis kaplarınızın içlerini ıslak bir bezle ıslatın ve üzerine pişen muhallebilerinizi dökün. Buzdolabında 1 saat soğuyana kadar bekletin. Üzerine hazırladığınız sosu paylaştırarak servis yapın. Afiyet olsun.